Futbol dünyası gündemi sarsacak bir iddiayla çalkalanıyor. Türk teknik direktör Arda Turan'ın çalıştırdığı Ukrayna devi Shakhtar Donetsk, gelecek sezondan itibaren Ukrayna Ligi'nden çekilerek Rusya Ligi'ne katılmaya hazırlanıyor. Bu hamle hem futbol hem de siyaset arenasında büyük yankı uyandırdı. Yıllardır süren Rusya-Ukrayna çatışması futbolu da derinden etkiliyor. Sport Baza'nın Rus basınında yer alan haberine göre Shakhtar yönetimi Rusya Futbol Federasyonu'yla lisans sürecini başlattı. Planlanan senaryoya göre Ukrayna temsilcisi gelecek sezon Rusya ikinci Ligi B grubunun birinci grubunda yer alacak. Haberde yer alan bilgilere göre Shakhtar Donetsk'in iç saha maçlarını Kırım'da oynayacağı, kulüp bütçesinin ise yaklaşık altmış milyon ruble civarında olacağı ifade ediliyor. Yani Shakhtar fiilen Rus futbol sistemine dahil olmaya hazırlanıyor. Ancak önemli bir detay var. FIFA ve UEFA Rusya'ya uyguladığı yaptırımları sürdürüyor. Bu nedenle Shakhtar Donetsk Rusya Kupası'na katılamayacak. Yani kulüp sadece lig mücadelesiyle sınırlı kalacak. Sezon başında Shakhtar Donetsk'in başına geçen Arda Turan bu karar sonrası nasıl bir adım atacak henüz netlik kazanmadı. Ukrayna'da gösterdiği performansla dikkat çeken genç teknik adam takımıyla birlikte şu ana kadar sekiz haftada on yedi puan topladı ve lig lideri konumunda. Arda Turan'ın oynattığı modern ve tempolu futbol Ukrayna kamuoyunda büyük övgü toplamış durumda. Ancak şimdi tablo çok farklı. Eğer bu geçiş gerçekleşirse Arda Turan Ukrayna Ligi'nin zirvesindeyken kendini bir anda Rusya ikinci Ligi'nde bulabilir. Futbol dünyası şimdi tek bir soruya odaklanmış durumda. Arda Turan bu tarihi ve tartışmalı karara uyacak mı yoksa Shakhtar'dan ayrılıp kariyerine başka bir yön mü verecek?